Keymo herkese merhabalar. Bugün gerçekten benim çok hoşuma giden bir mouse'la karşınızdayım. Mükemmel bir mouse. Kendisi zaopin Z1 Pro diye geçiyor arkadaşlar. Ve küçük elli arkadaşlar için birebir bir mouse. Gerçekten çok hoşuma gitti. Videoya devam etmeden önce abone olup like atan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ederim. Detaylara inmeden önce dilerseniz Zaopin markası Z1 Pro'nun teknik verilerine bir göz atalım. Z1 Pro 3395 sensöre sahip. 3395 sensör bize 650 IPS, 50G IM, 26.000 DPI, 1000 Hz raporlama, Huana switchlerle beraber geliyor ve 80 milyon tıklama ömrüne sahip, 46 gram standart ağırlığa sahip, 51 gram ise 500 mAh'lik pille beraber oluyor. Mouse'un scroll kısmında küçük bir RGB'miz de mevcut. Evet arkadaşlar, kutu açılımını shorts'lara yine yükledim. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Teknik verilerini anlattığımıza göre biraz tasarımından bahsetmek istiyorum. Tasarımı gerçekten benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Buralarda kırmızı piyano black kaplamamız mevcut. Böyle arada sırada parlıyor. Sağ tarafımız ve sol tarafımızda böyle hafiften göçmeler mevcut. Sol tarafımızda daha çok şu baş parmağımızı oturtturmamız için. Burada Z1 Pro'nun kendi amblemi mevcut. Hemen Z1 Pro sağ tarafında da yazısı mevcut. Şöyle ön taraftan baktığınız zaman ise tuş yapılarımızın hemen tam buralarında bir göçme, parmağınızın oturması için bir yer yine mevcut. Alt tarafını çevirdiğimiz zaman ise ben bunun deliksiz versiyonunu aldım. İsteyen delikli versiyonunu da alabilir. Off ve on tuşlarımız mevcut. Burada da DPI tuşumuz mevcut. 6 kademe olduğunu hatırlıyorum. 26.000 DPI'ye kadar çıkıyor. Tabii biz maksimum 1600'de kullandığımızın da altını çizmek istiyorum. Tasarımından bahsetmişken modellerini de söylemek istiyorum arkadaşlar. Farklı farklı modelleri var arkadaşlar. Mavi, beyaz, siyah, turuncu, kırmızı, pembe gibi renkleri bu modelin mevcut. Dilerseniz alabilirsiniz. Aynı zamanda arka modeli delikli söylediğim gibi ve 200 mAh ile 500 mAh arasında değişiyor. 200 mAh alırsanız ve delikli modelini alırsanız 41 gram ağırlığında. Benim gibi kapalı alıp bir de 500 mAh pil alırsanız o da 51 gram ağırlığında oluyor. Ve inanın bana gayet hafif bir mouse. Ben kullanmaktan zevk aldım. Halbuki hiç elime uygun bir mouse değil ama gerçekten şöyle sizlere göstermek istiyorum. Hani şöyle baktığınız zaman insanın gözünü açan bir mouse olmuş. Shape'ine gelecek olursak arkadaşlar, shape'i Razer Orchi ile birebir aynı diyebileceğimiz ölçülere sahip. Tabi karşılaştırma yapmamızı istersek hemen şöyle yan yana iki mouse'u getirmek istiyorum. Burada Darmoshark Varun modeli mevcut. Burada ise bildiğiniz gibi Zaopin var. Aradaki farkları şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten ne kadar küçük bir mouse olduğunu anlamış olmanız gerekiyor. Varun aslında neredeyse miniye yakın bir mouse. Miniye yakın bir mouse olmasına rağmen Zaopin Z1 Pro burada gerçekten bayağı bir küçük mouse olarak kalıyor. Hani sizin de bilginiz olsun ne kadar küçük. Aslında denemek için Razer Orchi'yi gidip herhangi bir yerde deneyip anlayabilirsiniz. Hemen hemen birbirlerine çok yakın bir mouse olduğunu söylemek gerekiyor. 18 santim eller için gerçekten çok ideal olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü benim elim 18'e 9 santim ve elimden bazen kayıyormuş hissiyatı veriyor. Yalan değil. Ama hala daha kullanıyorum çünkü gerçekten kullanması çok zevkli bir mouse ve alışınca bırakmak da istemiyorsunuz. Bu açıdan benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi bu mouse'u alacak arkadaşlar kesinlikle 18 santimden kısa küçük eller, bayan elleri gibi daha küçük böyle minimal ellere sahip ya da genç arkadaşlardaki, artık genç arkadaşların da elleri büyük ama genç arkadaşların elleri gibi küçük ellere sahip bir insanın kullanabileceği bir mouse kesinlikle. Hani böyle kullanırım işte 18 santim olsun olsun kullanın dersiniz. Evet kullanın ama bilin ki elinizde rahat etmeyecektir. Tutuş şekline gelecek olursak arkadaşlar benim elim 18 santim olmasına rağmen ben claw tutuyorum. Finger tutabilirsiniz ama ben finger'ı çok sevmiyorum. Genelde claw için uygun olacağını düşünüyorum. Tuş seslerine gelecek olursak benim çok sevdiğim bir tuş seslerine sahip. Şöyle bir dinleyelim. Oturma hizamdan bu sesleri duymuş oldunuz. Oturma hizasında bilerek bu hizadan çekiyorum ki kulağınıza nasıl geleceğini en azından bilgi sahibi olun. Gerçekten geri bildirimleri tuşların çok hoş. Bunun da altını çizmek istiyorum. Benim bayağıdır Razer'dan sonra bu kadar güzel tuş geri bildirimine sahip mouse kullanmadım. Büyük ihtimalle bundan dolayı hala kullanıyorum. Basışları olsun, kullanımı olsun, yani şu yan tuşları olsun, gerçekten mükemmel bir mouse olmuş. İnanılmaz güzel. Ben çok beğendim. Ergonomik olarak arkadaşlar bildiğiniz üzere hemen şu yan taraftaki çukuru fark etmişsinizdir. Hemen şöyle diğer tarafı göstereyim. Diğer tarafta da hafiften bir çukuru fark ediyorsunuz ve aynı zamanda tuşlarında da hafiften buralarda da benim sevdiğim parmak koyma yerleri de mevcut. Ergonomi olarak da gerçekten mükemmel. Bayağıdan beri bu kadar kusursuz bir mouse görmedim. Bir de arkadaşlar yapı kalitesinden bahsetmek istiyorum. Ben deliksiz yapıyı seçtim. Bunu bilerek seçtim. Hani olur da gıcırdama olur vesaire vesaire diye korktuğumdan dolayı. Ama halbuki hiç de öyle değilmiş. Yani gıcırdama vesaire vesaire kaya gibi mouse ya. İnanılmaz güzel. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Herhangi bir gıcırdama ne kadar sıkarsanız sıkın yok. Büyük ihtimal bunun delikli versiyonunda da bu böyle. Yani gönlünüz rahat olsun. Hemen şarjlarından da bahsetmek istiyorum. Lamzu gibi, Pulsar gibi kendine ait Type-C şarj aletini kullanmak zorunda değilsiniz. Ben Razer'ınkini kullandım. Razer'ınkini şarj ettim. Herhangi bir sorun yok. Bilginiz olsun. Kullanım süresine gelecek olursak arkadaşlar ben kesinlikle 500 mAh ve kapalı modelini tercih etmeyi seviyorum. 500 mAh niye? Çünkü 70 saat kullanım süresi. 200 mAh niye değil? Çünkü 30-35 saat kullanım süresi. Yani 30 saat kullanım süresi beni her zaman bir irite etmiştir. Sevmediğim bir süre. 70 saat bence gayet yeterli bir süre. 2 hafta kesintisiz olarak kullanabiliyorum. Bu da benim için fazlasıyla yetiyor. Bilginiz olsun. Ben de size eğer alacaksanız bu mouse'u kesinlikle aldığım yerden 70 yani 500 mAh'lik şeklinde almanızı öneririm. Ve bu arada Bunun üretiminde bazen sıkıntılar oluyor. Bazen var, bazen yok. Yani şansınıza düşerse alırsınız. Dilerseniz yazılım kısmına da geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an Z1 Pro'nun yazılımına bakıyorsunuz. Eğer bu mouse'u almak istiyorsanız yazılımı nereden bulacağınızı aşağı linklere bırakacağım. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Çünkü bulması gerçekten zor. Hemen basıp girdiğimiz zaman normal her zamanki Çin'de kullanılan yazılımla aynı. İşte burada tuşlara vereceğiniz makrolar yeri mevcut. Burada çift tıklama olmaması için MS'imiz mevcut. Ben bunu 6 ya da 8'de kullanıyorum. Profilimiz 4 tane. Bu kısma, ortadaki kısma geldiğimiz zaman DPI ayarlamamız, report hazırımız, yani 1000 Hz olarak seçiyoruz. Sonra buraya gelen LOD ayarımız mevcut. Motion Sense'ı açıyoruz ve burada da RGB yerimiz mevcut. Makrolama yaptırmak istediğimiz zaman ise makrolamayı da buradan yapıyoruz. Bunun haricinde başka bir şey yok. Şarj yüzdemiz ise burada ama yüzdesel olarak göstermiyor. Zaten arada gelip kontrol ettiğiniz zaman şu düşük kısımdaysa şarj edebilirsiniz. Yazılım hakkında konuşacak başka bir şeyimiz maalesef bu kadar. Dilerseniz devam edelim.
Sonuç kısmına gelecek olursak arkadaşlar, bu mouse yapı itibariyle olsun, switchleri itibariyle olsun, tutuşu, malzeme kalitesi kesinlikle diyeceğim bir laf yok. Kullanım süresi de gayet yerinde. Yani bu mouse hakkında sadece iki tane isteğim vardı. Bluetooth olması ve şarjı bittiği zaman bildirim yapması. Onlar da olmuyorsa yani olmasın, çok önemli değil. Onun haricinde şu ana kadar kullandığım en iyi mouse. Tabii ki de sensör olarak Razer gibi bir sensör sahip değil. Ama elime aldığım zaman gerçekten hoşlandığım bir mouse oldu. Keşke Razer böyle bir mouse üretse de sensörünü ona taksak. İnşallah ileride olur diyorum. Bunun haricinde eğer sizler de bu mouse'u almak istiyorsanız açıklamalar kısmında siteyi bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Ama bence 500 miliamperlik olanı seçin. Hem kullanımı daha uzun. Bu mouse hakkında öğrenmek istediklerinizi yorumlar kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Oradan sizlere cevap vermeye çalışacağım. Destek olmak için abone olup ya da like atabilirsiniz, beğeni yapabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.